Birazdan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, Büyükşehir Belediye Başkanı. Evet. Şu diğer aracın müziğini kapattıralım. Diğer aracın müziğini kapatsınlar. İbrahim Halil Kızılelma aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Haliliye Belediye Başkan adayımız Fevzi Demirkol aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Eyyubiye Belediye Başkanımız Mehmet Ekinci aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Şanlıurfa İl Başkanımız Yusuf Eğilmez aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Celalettin Güvenç aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Faruk Çelik aramızda, hoş geldiniz. Eyyubiye Belediye Başkan adayımız Mehmet Ekinci'yi buraya davet ediyorum.
Haleplibahçemizin güzel insanları, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bizleri buluşturan Halil Kızılelma kardeşimize de bu organizasyon için teşekkürlerimizi sunuyoruz kendisine. Değerli dostlar, AK Parti insanlara hizmet eden bir partidir. AK Parti insan odaklı siyaset yapan bir partidir. AK Parti'de olanların alnı ak, davası haktır.
Bizler de bu yola girmişken tek amacımız vardı. Amacımız sizlere efendilik yapmak değil, hizmetkarlık yapmaktır. Bizler bu amaçla yola çıktık. Onun için gece gündüz demeden, mesai mefhumu tanımaksızın hep içinizde olduk. Bundan sonra da aynı şekilde olacağız. Ama sadece 30 Mart'a kadar değil ha. Asıl işimiz 31 Mart'tan sonra başlayacak desteklerinizle inşallah. Değerli dostlar, biz sorunları yaşayarak öğrenen insanlarız. Şehir merkezini de biliyoruz, kentliyi de biliyoruz, Avrupa'yı da biliyoruz. Biz bu yola çıkarken bütün birikimlerimizle sizlere hizmet etmek için yola çıktık. Bakın, amaç hizmet olmasaydı 30 yılını bu devlete adayan bir vali, valiliği bırakıp böyle bir şeye başvurur muydu? Bir insan eğer talep etseydi Urfa'dan çok daha belki batıda güzel bir şehre vali olarak gidebilirdi. Ama geldi 2,5 yıllık hizmet süresi içerisinde buradaki insanlar hizmete ne kadar aç olduğunu gördü. Buradaki kadronun hizmete ne kadar hazır olduğunu gördü. Böyle bir yola başvurdu. Ben de değerli dostlar, bizler de aynı şekilde Avrupa Birliği ile ilgili bir kurumu bıraktık. Geldik Eyyübiye'nin derdiyle dertlenmek için geldik. Çünkü bizlerin derdi sizlerin dertlerinizi çözmektir. Bizlerin vizyonu, misyonu inşallah gelecek nesiller için güzel ortamlar oluşturmaktır. Dostlar, şimdi burada hepinizi duymak istediği hususlar vardır biliyorum. En başta tapu sorunu. İkincisi çoluk çocuklarımızın rahat bir şekilde oyun oynayabilecekleri çocuk parkları. Üçüncüsü kat sorunu. Bütün bunları biz biliyoruz. Kadınlarımıza yönelik yerler, merkezler, gençlerimize yönelik spor merkezleri. Bütün bunların farkındayız. Hele de işsizlikle ilgili var ya, onu da çok iyi biliyoruz. Kuracağımız istihdam merkezleriyle istihdam garantili kurslar verilecek Allah'ın izniyle. Bunu da söylerken yine AK Parti hükümetine, AK kadrolara güveniyoruz. Başkalarının söylemlerine bakmayın. Çünkü başkaları Suruç tünellerinden bahsedemez. Başkaları Karadeniz sahil yolundan bahsedemez.
Eyyübiye Belediye Başkan adayımız Mehmet Ekinci'ye konuşma.
Konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Celalettin Güvenç'e mikrofon takdim ediyorum.
Öncelikle hepinizi ayrı ayrı tek tek en kalbi duygularla Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Akşamın bu saatinde gösterdiğiniz bu ilgi, bu alaka bizi coşturuyor. Bu ülkenin, bu Şanlıurfa'nın, bu Eyyubiye'nin geleceğine olan inancımızı artırıyor. Yorgunluğumuzu alıyor. Allah hepinizden razı olsun. Gösterdiğiniz duyarlılığa sonsuz teşekkür ediyoruz değerli kardeşlerim. Bu seçim bürosunun hayırlı ve uğurlu olmasını içtenlikle diliyorum. Hep şunu diyordunuz sokaklarda gezdiğimde, ya millet ak kadrolara özlemiş. Herkes sokaklarda geziyor, lütfen alana inin. Bakanımız nerede, vekillerimiz nerede? Şimdi bakanımız, biz AK Parti'yiz. Bizim bakanlarımız, vekillerimiz Ankara'da sabah 5'lere kadar çalışıyorlar, kanun çıkarıyorlar. Ama inşallah pazartesi bütün vekillerimiz de aramızda olacak. Bakanımız 3 gündür burada, alana çıktık. Bunlara yer kalmadı. Bir tek Faruk Çelik alana çıktı. Bir tek Faruk Çelik geldi. Allah'ın izniyle, gençliğimizle, kadın kollarımızla, teşkilatımızla Bozova'dır, Suruç'tur, Halfeti'dir derken bunlara yer kalmadı. Ne yapacağız şimdi? Ama bırakın bunlara da burada yer olmasın. Çünkü emin olun ki çünkü bunlar hayrına gezmiyorlar. Şunu yapalım diye gezmiyorlar. Şunu şöyle düzeltelim diye gezmiyorlar. Bunların hepsinin el birliğiyle derdi, ya bu AK Parti'yi nasıl karalarız? Bu AK Parti ile milletin arasını nasıl açarız? Nasıl entrika yaparız? Nasıl bunları yıpratırız? Ne olacak? Allah korusun. Allah korusun. Çünkü kardeşim sizler çok denendiniz. Sizlerin dönemleri bu millet biliyor. Bu milletin yüreğini yaktınız. Bu milletin kalbini yaktınız. Bu milletin anasını ağlattınız. Bu millet artık AK Parti'den vazgeçer de size döner mi Allah aşkına?
Ben her zaman diyorum, her zaman diyorum, Allah'ın izniyle bu başbakanın önderliğinde AK Parti kadroları Allah şaşırtmasın, özümüzü bozmasın, millete olan sevgimizi kaybettirmesin. Bu asla, bu esasa bağlı kaldığımız müddetçe bu millet başka tarafa gider mi? Bu millet vefakar, bu millet kadirşinas, bu millet kendini seveni bilir, kendine hizmet edeni bilir. Değerli kardeşlerim, 2002 3 Aralık devletimiz açısından bir tarihi milattır. O gün bu ülkede sizlerin oyuyla her şey değişti. Devlet anlayışı değişti. Siyaset anlayışı değişti. İnsanlara bakış açısı değişti. Çünkü o başbakan Menderes'in çektiklerini biliyordu. Özal'ın çektiklerini biliyordu. Erbakan'ın çektiklerini biliyordu. Sıkıntıyı biliyordu. Geldi, dedi ki ayrım yok, gayrım yok, ötekileştirme yok, millete efendilik yok, millete hizmetkarlık var. Eğer biz bu milleti kucaklarsak, millete kulak verirsek, millete kalbimizi, gönlümüzü devletin kapısını açarsak, bu ülkenin geleceği aydınlıktır. Çocuklarımızın geleceği aydınlıktır. Gençlerimizin geleceği aydınlıktır. Allah'a şükür 12 senede bunu dalga dalga bu ülkeye yaymayı başardık. Devletle milleti kucaklaştırdık. Yasalardaki her türlü insan haklarına aykırı hukuki düzenlemeleri kaldırdık. Başbakanımız diyor ki, Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, Başbakanımız diyor ki, partiyi kurarken 2001 yılında bana dendi ki OHAL yönetimini kaldır, olağanüstü hal yönetimini yeter. Hükümeti kurduktan Kasım ayında 13 gün sonra OHAL yönetimini, sıkı yönetimi bu topraklardan geri gelmemek üzere kovdu bu başbakan 13 gün sonra. Değerli kardeşlerim, gençler, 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 siz